Güneş gözlüklerine gelen zam esnafın işlerini düşürdü. Edirne'de en ucuz güneş gözlüğü 450 liraya satılırken en pahalı güneş gözlüğü ise 15 bin liradan satışa sunuluyor. Edirne'de güneş gözlüğü satan esnaf Vedat Akkuş, gelen zamlarla birlikte işlerinde azalma olduğunu söyledi. Akkuş bugün yaptığı açıklamada sahte güneş gözlüklerinin kullanılmaması yönünde de vatandaşları uyardı.
Ekonomik durumdan dolayı kaynaklanan bir şey ama 450 liradan başlıyor. Marka markaya kadar bu 10 bin 15 bin liraya kadar çıkıyor ama orta halli bir iyi kalitede bir güneş gözlüğü düşündüğümüz zaman da ortalama 1800-2500 bandında gidiyor. Zamla birlikte ister istemez satışlarımız da düştü eskiye rağmen. Yani özellikle şu anda sezondayken sezonumuz geçen yıllara göre çok daha düşüşe geçti. Güneş gözlüğünde önemli olan tamamen UV filtresi, yani tamamen gözlükçüden alınması gerekiyor. Tamamen zaten Sağlık Bakanlığı'na bağlı olduğumuz için direkt gözlükçüden alınması daha mantıklı ve kendi yararlarına. Çünkü pazardan alınan gözlük hiçbir şekilde gözlük korumadığı için gözlük takıp takmamasının arasında hiçbir bir fark yok. Sadece pazardan aldığı gözlükte bir kararma oluyor gözde. Bir gölgelik yapıyor. Bu da yine aynı şekilde gözde ileriki yaşlarda katarak olmasına neden olabiliyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.